Alaşım benim buradaymış Alaş. Koyunlar burada mı ana? İçeride mi? <laughs> Hadi bunu da getirelim.
Ben bunu koyayım.
Alaş kuzulara dokunacak mı oğlum? Aferin oğlum. Ana şunlara bak ana. Kuzular, leydiler, meyler. Gel. Gebeşim benim. Pembe ağızlı. Heh, nereden geldi lan bu? Oha. Nereden geçtiniz siz? Tiplere bak tiplere. Ağzını yerim. Hey. Heh. Aferin çık.
Elinde yapacaksın. Öyle olmaz ya.
Kuzuların özgürlüğü. Alaş da burada. Öteki koyunlar gölgede. Lady yavrularıyla. Anasız babasız garibim de içeride.
Onun anası da var, babası da var değil mi kızımın benim? Benim, benim, benim güzel kızım benim. Güzel.
Hadi da burada inşallah vurdu şimdi de.
Evet, kuzuları bıraktık. Öğle sıcağında ineklerin yanına geldik. Şu an görünmüyorlar, inşallah kaçmamışlardır.
Sarı kız gel. Oradalar oradalar.
Ah.
Gel.
Ah, oradalar. İyi, bugün kaçmamışlar. Şu ana kadar güzel. <laughs> Evet arkadaşlar, bir fırsat buldum. Bugün bir boşluğum vardı. İş yeri bir yandan, hayvanlar bir yandan. Her zaman fırsatım olmuyor. Bugün cuma. Ee, Yunuslar Mahallesi, biz Hayranlar Köyü'ne bağlıyız. Şu an oraya geldim. Bir mezarlık ziyareti yapacağım inşallah. Buraları da çekeyim, göstereyim dedim bilmeyenler için. Eskiden tabii motoru dengede tutamadım, konuşamadım da. Eskiden her saniye buralarda olurdu. Motorlu bir oraya bir buraya. Koronadan dolayı doğru düzgün sağa sola gitme de yok. Korona bir yandan, bizim işler bir yandan. Yetişemiyoruz da zaten, gün yetmiyor. Millet evde sıkılıyor, dışarı çıkamıyoruz diye biz biz de eve giremiyoruz. Eve girmek yasak gibi. Şu manzarayı da görüyorsunuz. Mis gibi bir doğa. Bugün tam bir yaz havası var. Hava mükemmel ama. Evet, mezarlığa geldik, girişteyiz. Sığır sesleri geliyor. Mutlaka dayımın inek de buradadır. Şurada azıcık çatısı görünen ev anneannemin, yani annemin baba evi. Gövdeleri yan yana annemle babamın. Bu da yine bizimdi. Rahmetli anneannemin de mezarı aşağıda ama Buraya çıkardılar. Şimdi ben bir su doldurayım. Mezarlara dökmek için. Suyu doldurduk. Şöyle bir gelelim bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Tabii bu mezardakilerin çoğu zaten tanıdık. Benim yaşımın yetmedikleri de var ama hepsi sonuçta eş, dost, konu, komşu, akraba. Ana baba da aynı köye bağlı olunca tabii akrabalar çok oluyor. Burası bizimkilerin dedem, anneannem. Bu da dayımın eşi, yengem. İkisi birbirine çok yakın vefat etti, görüyorsunuz. Birinci ayın on sekizi iki bin on sekiz. İkinci ayın dokuzu. yirmi otuz gün var yok. Kötü bir dönemdi. Hayırlısı diyelim.
Sizin oralarda var mı?
Kalmadı.
Taner gitmiyor mu?
Ya da bir gidelim falan diyordu. Ama bilmiyorum ne yapar.
O giderse bize haber versin, ben de geleyim.
Bak şey, şey.
Gitme, baldıran varmış.
Evet. Dayımlara geldim ve Ramazan isimli dana buzağları.
Baldıran mı? Ya git ya.
Hakan.
Heh.
Yürü. Yürü. Yürü.
İş kıyafetim nasıl?
Yürü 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 yürü.
Güzelmiş lan. Tulum.
Yürü götüne bir tane.
Tulum Umut.
Ne yapayım kardeşim, iş yerine giydiğimiz temiz kıyafetleri iş yapamıyoruz ki.
Yürü yürü.
Ramazan.
Oy kapı.
Ya coştu coştu yine.
Şımardı.
Lan ne oldu?
Çukur varmış lan.
Lan.
<laughs> Sen de korkuyorsun ondan söyle. Al git al git, hızlı git, o gelir, hızlı git.
Hem korkuyor hem şey yemedi.
<laughs>
Yine delirdi.
Söyle çık kapıdan. Çık kapıdan.
Ben çekil kapıda.
Oğlum niye deli dana gibi zıplıyorsun? Geç.
Ve ben
Hele şükür ya.
Kapıyı kapayalım.
dedim. Lan bu ne?
Evet. Ramazan'ın anasının yemleri.
Deseydik daha iyi olmaz mıydı?
Burası da Umut Usta'nın atölyesi. Her türlü tahta, ahşap ürünler var. Böyle bir şey arayan varsa ulaşabilir. Şu an ürünleri gösterecektim, bulamadım.
Tuz
Evet, mesela bu tuzluk arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu tarz ürünler isteyen Umut Usta, şuradan Umut Usta'nın kanalına abone olabilirler.
Yok ki. Tamam.
Yani ileride açarız.
Aynen. İçeride abajurlar, lambalar falan da var da.
İyi oldu. Telif yemeyelim. Bu neydi? Video kutusu.
Ha, onu bir de kutu niyetine yaptım yani. Bak şurada lambalar, ıvır zıvırlar var.
Heh, asıl ürünler bunlar bakın.
Daha şey yok ya. Bir dünya var da şeyde hepsi kullanıldı. Yukarıda evde.
Evet. Bu videoyla uğraşanlara yüzde yirmi özel indirimimiz var. Biz sohbet ederken Ramazan çakallık yaptı. Evin içine giriyor. Öyle yaparsan süser.
Süzme vallahi
Hadi çık oğlum. Çık. Good boy. Yukarı. Yukarı. Delirdi ya hayvan. Oğlum hadi. Gir evine gir. Oğlum çıldırma lan, eve gir. Ramazan evine gir. Gel. Gel. <laughs> Oğlum ne oldu? Bana saldıracak. Neyse şunu koyayım.